Baba gazeteni biraz çeker misin? Sofraya geliyor.
Çektim bile.
Bu gazeteleri niye çarşaf gibi yapıyorlar ki? Kitap gibi yapsalar da rahat rahat okusak.
O kadarına kafan çalışmıyor mu? Kitap gibi olsa harfleri küçücük yazmak zorunda kalırlar. O kadar haberi okurken insanın gözleri bozulur.
Sen sus, bilmiş.
Ay yağmur başladı.
Heh, trafik sıkışır şimdi. Çocukların servisi kesin geç gelir.
Geç gelirse de okula geç kalırız değil mi? Ama bugün ilk ders resim dersiydi.
Merak etme kızım, ben sizi bırakırım.
Yaşasın.
Çilek. Çilek.
Efendim?
Aa, bana bir şey mi dedin kızım?
Benim Çilek, Toprak.
Yok, sana bir şey demedim. Bir an birisi bana seslendi gibi geldi.
Ben seslenmedim.
Bana öyle geldi herhalde.
Çilek, beni duyuyor musun? Seninle acil konuşmam lazım. Teyzemlerden gizli ama.
Ay.
Ne oluyor buna ya?
Çatalını düşürdü. Ya abi ağzındakini bitir öyle konuş. Midemi bulandırıyorsun.
Sen benim midemi bulandırıyorsun.
Ya ne? Ne var Toprak, çabuk söyle, annemlerle kahvaltı ediyoruz.
Çocuklar. Durun bakayım.
Hemen bize gelebilir misin? Yardıma ihtiyacım var.
Okula gideceğim. Ne oldu?
Şimdi öyle uzun uzun anlatamam. Hadi zamanı dondur gel. Sadece 5 dakikanı alır.
Öf, tamam bekle.
Cem yeter artık. Aa, bir yeriniz acıyacak.
Ya hayret bir şeysiniz. Masanın altında ben varken nasıl birbirinize tekme atıyorsunuz? Kollarım acıdı.
Cem, Ceren.
Affedersin Çilek. Ben Ceren'e vurduğumu sanıyordum.
Ben de abime.
Çocuklar. Firuzeciğim. Temiz bir çatal alabilir miyiz canım? Yere düştü. Hadi çocuklar kahvaltılarınızı bitirin bakalım bir an önce. Bak babanız sizi bekliyor.
Bir dakika anne. Maalesef bir işim var. Önce başımın tatlı belası kuzenime yardım etmem lazım.
Eline sağlık hayatım.
Afiyet olsun canım.
Hadi ben gidiyorum artık.
İyi hadi. Görüşürüz. Sana kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Hoşça kal.
Toprak nerede?
Hazır Toprak uyuyorken ben de bu arada kendi işlerimi halledeyim bari. Yavuz'a ne hediye alacağım ona karar vereyim.
Anlaşılan Toprak odada uyuyormuş gibi yapıyor. Neler karıştırıyor bu?
Ay ay ay.
Dur korkma, benim Çilek.
Heh, nihayet geldin.
Ne var, ne istiyorsun?
Bir sihir yapmam lazım. Yardıma ihtiyacım var.
Ne sihri? Hem bu ne?
Peri kitabı.
İyi de sizin peri kitabınız içeride değil mi, teyzemin yanında? Bu kimin?
Yavaş konuş. Anneannemin.
Ne?
Dün gece anneannem uyurken şatoya girip gizlice başucundan aldım. <laughs>
Ne yaptı, ne yaptı?
Büyüme sihri yapayım diye aldım. İşim bitince götürüp hemen yerine koyacağım.
Toprak, senin aklın hala büyüme sihrinde mi?
Evet, hemen büyüyüp sizinle oynamak istiyorum.
Bunu yapamazsın.
Niye yapamayayım? Bu kitapta kesin böyle bir sihir vardır.
Peri teyze çok büyük ceza verir.
Bugün annemle babamın evlilik yıl dönümüymüş. İkisi de birbirinden gizli birbirine hediye hazırlıyorlar. Ben de onlara bir hediye vermek istiyorum Çilek. Büyüyeceğim.
İyi de onlar senin bir an önce büyümeni istemiyorlar ki. Büyümek isteyen sensin.
Ne olur bana yardım et. Okuma yazmam olmadığı için bu kitabı okuyamıyorum.